Ona göre borusunu seçmen gerekir. Seçmediğin zaman der ki nedir en yakın bölgeye basacaksın dediğin ya da orada yeterli filtrasyon sistemini seçmemişsin. Oraya yeterli gelmediği için oraya gitmiyordur. Öyle bir sıkıntı da olabilir. Yani
Yani bir basıncı yükseltecek.
aynen bir sürü alternatifleri var orada. Öyle bir sebepleri de olabilir.
Aynen. Batarya sistemi var. Çok yok bu vana yerine. İstiyorsanız ondan da bahsedeyim. Bunda bir sorun yok. Arkede bilmiyorum. Kullandım. Bir şeysi yok. Burada da ama yanlış yapılan şeyler oluyor. Burada da denge tankı emişinden buna emiş alıp bağlıyorlar. Yanlış. Havuz dip emiş. Çünkü bu sefer de şöyle bir şey oluyor. Diyor ki telefon geliyor bize. Diyor ki sizin satmış olduğunuz ya da neyse A firmasının satmış olduğu arkede çalışmıyor. Nasıl? Havuzunu çalıştırdığın zaman bulanık yapıyor. Denge tankından çamuru emiyorsun. Bir filtreden geçmeden buraya veriyorsun. Tamam.
Yani tabii kendi
Yani hani bunun çapı değil ya, havuza da takabiliyorsun ya, o anlamda söylüyorum.
Bunu kesinlikle denge tankından almayacaksın.
Havuzun dip emişinden alıp temiz suyu alıyorsun.
Bir de bunu alırken direkt emiş yapıyor ya. Hayır. Şey, dip emişi fazla al. Hayır, dengeden almıyorsun.
Yani başka
Havuzun motoru ayrı olur zaten.
havuza kim bakıyor? Yaptığımız havuza senden sonra kim bakıyor? Fatih.